Değerli velilerim, sevgili öğrencilerim, hepinize tekrar merhaba. Sevgili öğrencilerim, profesörler sınıfı sizi kocaman tekrardan öpüyorum. Çocuklar, bugün sizin için evde bir deney hazırladım. Ve bu deneyi biz sizinle okulda yapmıştık. Yaptığımızda çok eğlenmiştiniz ve çok sevmiştiniz. Çok sevdiğiniz için tekrar bu deneyi almak istedim. Deneyimizin adı mumdan çiçek yapma deneyi. Siz de annenizle ve babanızla, ailenizle birlikte bu deneyi evde yaparken çok ama çok eğleneceğinizi biliyorum. Değerli velilerim, evde bu deneyi yaparken bana mutlaka fotoğraf ve resimlerinizi, videolarınızı atmayı unutmayın. Çünkü gerçekten çok merak ediyorum. Deneyimize başlamadan önce tekrar hepinizi kocaman öpüyorum ve deneyimize başlayalım. Ee, evde herhangi bir e, kavanoz, kap kullanarak e, dalların dalları alıp e, koyuyoruz. Ve sonra suya sıvı sabunumu iki üç damla sıvı sabunumu koyup karıştırıyorum. Ve sonra eritilmiş mumlarımı alıyorum ve mumlarımı eritiyorum. Daha sonra e, elimi ilk önce sıvı sabuna koyuyorum çünkü yumuşaması gerekiyor. Koyduktan sonra muma batırıyorum ve biraz bekliyorum birkaç saniye. Bekledikten sonra bu şekilde getirip dala koyuyorum ve bekliyorum. Soğumasını bekliyoruz. Ve soğuduktan sonra elimi yavaş bir şekilde çekerek bu şekilde mumdan çiçeğimizi oluşturuyoruz. Ve evde yaparken çocuklarımızın çok eğleneceğini düşünüyorum.